Yok zaten. Tamam. Zaten ödül falan da vermiyorsunuz galiba. Ben ona göre tamam, güzel söyledim biraz. Tamam.
O bir karamel. O. Abi böyle bir şey var mı random?
Gel gidelim.
Evet, sabah yaptım krem. <laughs> Evet. Bence sayılır bu arada.
Değil, baş.
Sayılır. Bence sayılır. Bence sayılır.
Yani sayılır.
Bence sayılır o direkt. Bence olur.
İsmini bilmiyorum.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Süper, süpersin. Süper.
Bak gel.
Kopya aldık ama alamadık yani.
Bunu bence pas geçelim aynen.
Kopyayı da alamadık.
Deniz. Deniz.
Ha, ben boşluğuma gel. Deniz diyorsun sandım. Deniz. Anladın mı?
Yok abi.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Ciyim Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Aa,
Fark var. Senin evinin önünde kocaman bir fark var.
Karagöz.
Karabaş.
<laughs>
Ha, Karabaş.
Kanadı.